Almanca Ders 11 Soru cümleleri. Was, wer, wie gibi soru sözcükleriyle yapılan sorulardan sonra şimdi de öğrendiğimiz cümle tiplerinin soru haline getirilmesini inceleyelim. Bir cümleyi ister tekil ister çoğul olsun soru haline getirmek için içindeki fiili yani ist veya sind sözcüğünü cümlenin en başına almak yeterlidir. Das ist ein Apfel. Bu bir elmadır. Ist das ein Apfel? Bu bir elma mıdır? Das sind Autos. Bunlar otomobillerdir. Sind das Autos? Bunlar otomobiller midir? Klaus ist fleißig. Klaus çalışkandır. Ist Klaus fleißig? Klaus çalışkan mıdır? Die Schüler sind klug. Öğrenciler akıllıdır. Sind die Schüler klug? Öğrenciler akıllı mıdır? Görüldüğü gibi cümle soru yapılırken sadece ist veya sind sözcükleri cümlenin başına alınmakta, diğer sözcüklerin sıralanışında bir değişiklik olmamaktadır. Ist das ein Heft? Sind die Bilder schön? Örneklere bakalım. Das ist ein Ei. Bu bir yumurtadır. Ist das ein Ei? Bu bir yumurta mıdır? Das sind Schüler. Bunlar öğrencilerdir. Sind das Schüler? Bunlar öğrenciler midir? Das ist eine Schule. Bu bir okuldur. Ist das eine Schule? Bu bir okul mudur? Das ist eine Blume. Bu bir çiçektir. Ist das eine Blume? Bu bir çiçek midir? Das ist ein Schlüssel. Bu bir anahtardır. Ist das ein Schlüssel? Bu bir anahtar mıdır? Das sind Vögel. Bunlar kuşlardır. Sind das Vögel? Bunlar kuşlar mıdır?
Der Schüler ist dumm. Erkek öğrenci aptaldır. Ist der Schüler dumm? Erkek öğrenci aptal mıdır? Die Fenster sind klein. Pencereler küçüktür. Sind die Fenster klein? Pencereler küçük müdür? Der Stuhl ist alt. Sandalye eskidir. Ist der Stuhl alt? Sandalye eski midir? Die Zimmer sind billig. Odalar ucuzdur. Sind die Zimmer billig? Odalar ucuz mudur? Der Ball ist blau. Top mavidir. Ist der Ball blau? Top mavi midir? Soru cümlelerinde soru kalıbı. Ist veya sind, das bir isim. Ist das ein Ei? Sind das Schlüssel? Ist das eine Blume? Sind das Betten? Ist das eine Schule? Ist veya sind bir isim, sıfat. Ist die Uhr teuer? Sind die Eier weiß? Ist der Bus groß? Sind die Fenster geschlossen? Örneklere bakalım. Olumlu, olumsuz. Die Schule ist groß. Okul büyüktür. Ist die Schule groß? Okul büyük müdür? Der Schlüssel ist nicht weiß. Anahtar beyaz değildir. Ist der Schlüssel nicht weiß? Anahtar beyaz değil midir? Das ist ein Bett. Bu bir yataktır. Ist das ein Bett? Bu bir yatak mıdır? Das ist ein Heft. Bu bir defterdir. Ist das ein Heft? Bu bir defter midir? Das sind Stühle. Bunlar sandalyelerdir. Sind das Stühle? Bunlar sandalyeler midir? Das ist eine Gabel. Bu bir çataldır. Ist das eine Gabel? Bu bir çatal mıdır? Die Taschen sind nicht alt. Çantalar eski değildir. Sind die Taschen nicht alt? Çantalar eski değil midir? Die Jacke ist grün. Ceket yeşildir. Ist die Jacke grün? Ceket yeşil midir?
Die Äpfel sind teuer. Elmalar pahalıdır. Sind die Äpfel teuer? Elmalar pahalı mıdır? Das ist kein Bus. Bu bir otobüs değildir. Ist das kein Bus? Bu bir otobüs değil midir? Das ist eine Frau. Bu bir kadındır. Ist das eine Frau? Bu bir kadın mıdır? Das Radio ist billig. Radyo ucuzdur. Ist das Radio billig? Radyo ucuz mudur? Şimdi ise bu derste öğrendiğimiz yeni kelimelere bakalım. Lütfen her derste verdiğimiz yeni kelimeleri ezberlemeyi unutmayınız. Das Ei, yumurta. Çoğulu die Eier, yumurtalar. Dumm, aptal. Klug, akıllı. Die Schule, okul. Çoğulu die Schulen, okullar. Der Schlüssel, anahtar. Çoğulu die Schlüssel, anahtarlar. Her derste verdiğimiz yeni kelimelerle siz Almanca kısa sürede ve kolay bir şekilde konuşabilir ve güzel cümleler kurabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar ve lütfen kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum kısmına fikirlerinizi yazmayı unutmayınız. Sizin fikirleriniz bizim için çok önemlidir. Diğerki videoda olumlu cevaplar konumuz olacaktır. Bol başarılar dileriz. Hoşça kalın.